Selam arkadaşlar. Kanalıma yeniden hoş geldiniz. Abone olmayı unutmuyoruz ve like atıyoruz, beğeniyoruz yani. Bugün yine Terkos'tayız. Bugün çapak balığındayız. Şamandıralı takım yaptık bugün. Güzel balıklar aldık. Kısmetimiz yerinde bugün yine. Şöyle balıklarımızı göstereyim ben size. Kovada. Efsane bir çapak aldık bugün. Şöyle bir kovadan bir çıkarabilsem. Görmüş olduğunuz gibi çapak gerçekten dev dev. Güzel çapaklarımız var. Ebatlarımız gayet iyi. Kanalı beğenmeyi unutmuyoruz. Oltalarımız bu şekilde kurulu. Görmüş olduğunuz gibi şamandıralı sistem yapıyoruz. Herkese rastgele. Evet arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi şamandıralarımız bu şekilde. Ufaktan ufaktan çapak vuruyor. Bugün kısmetimize çok büyük bir çapak aldık. Tahmini iki buçuk üç kilo var. Görmüş olduğunuz gibi gerçekten çok büyük. Dev dev. Kameraya sığdıramıyorum şu an. <laughs> O kadar büyük yani. Şöyle yere bırakacağım. Görmüş olduğunuz gibi. Ayağımı da yanına koyayım da. Görmüş olduğunuz gibi çapağın ebatı. Gerçekten dehşet bir şey. Kameraya sığmıyor. Kanalı beğenip abone olmayı unutmuyoruz. Herkese teşekkürler. Evet arkadaşlar, bugünkü kısmetimiz görmüş olduğunuz gibi çapak ve kızılkanat. Bir tanesi gerçekten kiloluk, dev. Çok büyük bir çapak. Yine boş gelmedik. Allah'ımıza bin şükür. Yemeklik balığımızı aldık. Buna şükür. Kanalımıza abone unutmayı, olmayı unutmayın. Videoların devamı için desteğinizi bekliyoruz. Teşekkürler.
Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.